Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler dilerim. Birçok adaylarımız bugün heyecanla bizlere sorular sordular. Jandarma Genel Komutanlığı kendi resmi sitesinde, kendi sayfasında 27 Nisan'da başlayacak olan jandarma lojistik alımına başvurular geri sayım olarak başlatılmış oldu Jandarma Genel Komutanlığı tarafından. Birçok adaylar sevinirken bir anda üzüntü içerisine girdiler maalesef. Çünkü kontenjan dahilinde asayiş ve komandonun yer almadığı lojistik alımında sadece zanaatkar bölümünde kendini yetiştirmiş olan ortaokul mezunu ve üniversite mezunları başvuru yapacak. İki dala ayrılan hem ortaokul mezunlarından hem de üniversite mezunlarından şöyle bir şart aranıyor arkadaşlar. Ortaokul mezunu olan bir adayın, örnek veriyorum, Jandarma Genel Komutanlığı'nın kendi ihtiyaç halindeki istemiş olduğu zanaatkar meslekler hangi gruplara yer alınıyor? Elektrikçi, marangozcu, sıhhi tesisatçı, kepçe, operatörcü, araba tamircisi, sıvacı, inşaat kalıpçısı. Bununla alakalı Jandarma Genel Komutanlığı'nın istemiş olduğu zanaatkar meslek gruplarına giren ortaokul mezunlarında elinde çalışma belgesi varsa, Milli Eğitim Bakanlığı olarak çalışma belgesi varsa ve adayımızın KPSS puanı yoksa ortaokul mezunu olup elindeki meslek belge yeterliliği ile KPSS'ye gerek duymadan başvurusunu gerçekleştirebilecek arkadaşlar. Diğer türlü üniversite mezunu olan adaylardan aynı şekilde Jandarma Genel Komutanlığı'nın istemiş olduğu zanaatkar mesleklerinde üniversite mezunlarının da bu şekilde MEB onaylı, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifikası varsa başvuru yapabilecek. Ama arkadaşlar bu süreçte üniversite mezunları lojistiğe başvuru yaparken KPSS şartı da aranacaktır arkadaşlar. Sadece ortaokul mezunu olan adaylar elinde KPSS şartı olmamaksızın ve yeterlilik belgesi olması dahilinde en az 8 yıllık üniversite mezunu olarak, değil ortaokul mezunu olarak geçerli bir sebebi de bu şekilde varsa arkadaşlar başvurusunu gerçekleştirebilecek. Uzun lafın kısası arkadaşlar, ortaokul mezunu olan aday 8 yıllık ilköğretim mezunu olacak ve MEB Milli Eğitim Bakanlığı onaylı çalışma belgesi elinde olacak, sertifikası elinde olacak, başvurusunu gerçekleştirebilecek. Tabii ki genel şartlar arasında ilk olarak Türkiye Cumhuriyeti vatandaş olmak şartıyla en az Hatırladığımızı söyleyelim arkadaşlar. 1.67 ile 1.68 arasında boy şart aranmakta ve kilo indeksinin birbirine uyumlu olması, 20 yaşından gün almak şartıyla 27 yaşını bitirmemiş olmak kaydıyla başvurusunu aday gerçekleştirebilecek arkadaşlar. Üniversite mezunu olan adaylar da aynı şekilde yeterlilik belgesi MEB onaylı, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı, elinde sertifikası olması lazım ve KPSS şartı da aranıyor üniversite mezunlarında arkadaşlar. Sadece ortaokul mezunlarına bu fırsat verilmiş. Zaten başlık lojistik olduğu için arkadaşlar meslek gruplarında yer alınıyor. Asayiş komando yoktur. Sadece Jandarma Genel Komutanlığı'nın her yıl yapmış olduğu lojistikle alakalı bir alımdır. Alım kontenjanı ne kadar olacak? Kaç olacak? Bunları şu anda bilmiyoruz arkadaşlar. 27 Nisan'da alım başladığı zaman sizlerle birlikte daha detaylı bir video çekerek aydınlatmak isteyeceğiz değerli kardeşlerim. Umarım herkes için hayırlısı olur. Diğer gelecek olan alım da Allah'ın izniyle gelmiş olacaktır arkadaşlar. Videomuzu beğenerek ve kanalımıza da abone olursanız bizleri mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın.